Haber.
Mutlu günler. Bugün yirmi üç Nisan. Bugünkü spikeriniz Devin Canbaz sizlerle.
Mutlu günler. Ben Devin Canbaz. Mediaworks Haber Merkezi tarafından hazırlanan haber bülteniyle karşınızdayız. Bugün yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. yirmi üç Nisan tüm Türkiye'de ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde törenlerle kutlanıyor. Cumhuriyet Meclisi Başkanı Sibel Siber, hiçbir çocuğun savaş mağduru olmadığı, çocuk haklarının çiğnenmediği, demokratik ve özgür ortamlarda barış içinde yaşadığı daha güzel bir dünya, daha güzel bir gelecek diledi. Cumhurbaşkanı ve Bağımsız Cumhurbaşkanı adayı Derviş Eroğlu, Kıbrıs müzakerelerinin yarım kaldığını, bu sorunu bir iki yıl içerisinde çözebileceğini kaydetti. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü Osman Ertuğ, Rum yönetiminin son günlerde peş peşe yaptığı açıklamalarda müzakerelerin yeniden başlatılmasının beklendiği şu dönemde hiç de yapıcı olmayan menfi beyanlarda bulunduğunu belirtti. Kamusen Başkanı Mehmet Özkardeş, Kıbrıs'ta kalıcı bir çözümün tek tarafın istemiyle olmadığına dikkat çekti. Türk Dış Politikası'nın Genel Değerlendirmesi Konferansı Cumartesi Yakın Doğu Üniversitesi'nde yapılıyor. Türkiye Cumhurbaşkanı Erdoğan, Amerika Başkanı Obama'dan yirmi dört Nisan'da soykırım ifadesini kullanmasını beklemediğini söyledi.
Para borsa.
Piyasaların merakla beklediği faiz kararı açıklandı, sürpriz çıkmadı. Türkiye Merkez Bankası Para Politikası Kurulu faiz oranlarında değişikliğe gitmedi. Böylece politika faizi yüzde yedi nokta ellide kaldı.
Hava.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bugün alçak basınç sistemiyle üst atmosferdeki serin ve nemli hava kütlesinin etkisi altında kalacak. Hava parçalı bulutlu ve zamanla yer yer sağanak yağmurlu geçecek. Haberleri sunduk. yirmi üç Nisan kutlu olsun.